Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bir sonraki kampımızda görüşmek dileğiyle demiştim ve yine nasip oldu ve görüştük arkadaşlar. Şimdi eklerle devam ediyoruz ki ekler gerçekten ortalama her sene bir sorunun geldiği kısım arkadaşlar. Ben yine hatırlatmakta fayda görüyorum. Abone olmayı ve lütfen video ders notlarımızı edinmeyi unutmuyoruz diyorum. Ve şimdi izninizle hal ekleriyle ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Yaklaşma, yönelme hal eki. İsimlere gelen EA ekidir arkadaşlar. Genellikle nereye, kime sorusuna cevap verirler. Bakın, doğaya zarar veren tüm unsurları diye devam ediyor cümle. Burada doğa sözcüğü isim, bakın E yönelme hal eki geldi. Oradaki Y de kaynaştırma ünsüzü arkadaşlar. Yolculuğa çıkmadan önce annesine uğradı. Bakın EA yönelme hal eki ve EA yönelme hal eki. Bunda bir şey yok. İsme gelecek ve ne olacak arkadaşlar? Yönelme anlamı katacak. Peki sizce diye'deki EA yönelme hal eki olur mu? Hayır. Çünkü demek fiildir. Ya ismin hal eki fiile gelemez. Ya da örneği değiştirdim. Şen ola dedim. Oladaki EA yönelme hal eki olabilir mi? Hayır. Çünkü olmak fiildir. İsmin hal eki isme gelir arkadaşlar. Bulunma hal eki DDA eğer ünsüz sertleşmesi olursa TTA olur. 23 Nisan tüm şehirlerde, bakın isme geldi arkadaşlar. Denizde karartı var. Bak deniz isim, D'da bulunma hal eki olmuş oldu. Ayrılma, çıkma, uzaklaşma hal eki. Ayrıldığın, çıktığın, uzaklaştığın anlamını veriyor. Bakın kuyudan gördünüz mü? Den, dan, senden, dendan ayrılma hal eki olmuş oldu. Şimdi sorularda sizi nereden düşürmeye çalışacaklar? Arkadaşlar Bakın, D'da bulunma hal eki ve dendan ayrılma hal eki yazılış olarak yapım eki görevini de üstlenebilir. Yani size bir taktik vereceğim. Eğer dendan ekini alan sözcük nasıl sorusuna cevap veriyorsa yapım ekidir. Şimdi dikkat edin. Sevgi isim, nasıl sevgi? Candan sevgi. Buradaki yapım ekidir. Duygu isim, nasıl duygu? İçten duygu. Yapım ekidir. Ankara'nın en gözde mekanı, nasıl mekan? Gözde mekan. Yapım ekidir arkadaşlar. Özde aşk. Nasıl aşk? Özde aşk. O zaman yapım ekidir. Bak, gözümde dünden kalma bir kırıklık var dedim. Buradaki D'da arkadaşlar bulunma hal eki. Buradaki dendan da ayrılma hal eki olmuş oldu. Lütfen sorularda düşmeyin. Evet, devam ediyorum. Neyle? İyelik eki. Türkçedeki en önemli ek arkadaşlar. Bak tekrar ediyorum. Türkçedeki en önemli ek. İyelik ekinin bir diğer ismi sahiplik eki. Bir diğer ismi aitlik eki. Bir diğer ismi tamlanan eki. O zaman bir, iyelik ekinin olduğu her yerde isim tamlamasının tamlananı vardır. Bak tekrar ediyorum. İsim tamlamasının tamlananı vardır. Ve bunlar isimlere gelir. Sakın fiil şahıs ekleriyle karıştırma. Peki ilk başta şimdi ekleri görelim. Daha sonra ne yapalım arkadaşlar? Karıştırmayacağımız yerlere değinelim. Su sözcüğünü aldım buraya. Su bana aitse ne diyorum? Suyum. Yani ım, im, um, üm eki arkadaşlar. Su sana aitse ne diyorsun? Suyun. In, in, un, ün eki. Su ona aitse ne diyorsun? Suyu. Su bize aitse suyumuz. Su size aitse suyunuz ve su onlara aitse ne diyorsun? Suları. O zaman ım, im, um, üm, ın, in, un, ün, ı, i, u, ü, ımız, imiz, ınız diye çoğaltabiliriz. Inız, iniz, unuz, ünüz ve ları, leri. Şimdi başka bir örnek yapıyorum. Kalem, kalemim, kalemin, kalemi, kalemimiz, kaleminiz, kalemleri. 1. Sakın ola karıştırma. Şimdi ım ekini aldım. Sana genellikle benimi verecekler ve Senini verecekler. Yine sizini verecekler ve bizimi verecekler. Arkadaşlar buradaki im ya da in. Bak aynı ek, gördünüz mü? Ama bu sözcüklerdeki ekler iyelik eki olamaz. Birazdan anlatacağım. Tekrar ediyorum, bu sözcüklerdeki ekler iyelik eki olamaz. Devam ediyorum. Diyorum ki ben buraya her gün eve gelirim yazdım. Hocam ım, im, um, üm eki var. İyelik eki olamaz. Çünkü fiile geldi. Fiile gelen şahıs eki, isme gelen iyelik ekidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Fiile gelen şahıs eki. Bak ben gelirim oluyor zaten. Benim gelirim olmuyor arkadaşlar. Ya benim gelirim olur da o para anlamında. Bu gelmek, eylem anlamında. O zaman şimdi senin derken iyelik eki var mı? Yok. Buraya kadar tamamız. Devam ediyorum. Ne diyelim? Yürürüm derken ım, im, um, üm iyelik eki olabilir mi? Hayır. Çünkü yürümek fiil. Peki defterim derken iyelik eki olur mu? Evet. Çünkü benim defterim aitlik ekini bildirmiş oldu. Şimdi buraya bir taktik yazıyorum. Bir ismin sonunda sı, si, su, sü eki varsa her zaman üçüncü tekil iyelik eki vardır. Çünkü iyelik eki iki istisna haricinde S kaynaştırmayı alır. Elbisesi, dedesi, arabası, giysisi, gemisi çoğaltabiliriz. Demek ki buradaki sı, si, su, sü neymiş arkadaşlar? İyelik ekiymiş. Peki hangisiymiş? Üçüncü tekil iyelik ekiymiş. Bitmedi. Devam ediyorum. Şimdi bizim üçüncü çoğul iyelik ekimiz ne? Ları, leri. Üst üste 4 yıl soru çıktı. Hem KPSS hem de TYT'de. Arkadaşlar şimdi bana dikkat edin. Diyorum ki Ahmet'in arabaları, bir de diyorum ki Ahmetlerin arabaları. Üçüncü çoğul iyelik eki olabilmesi için önündeki ya da önlerindeki sözcüklerin çoğul olması gerekiyor. Bak ları leriyi gördün. Ahmetler, lerler var mı? Var. O zaman bu üçüncü çoğul iyelik eki. Peki hocam bunda yok. O zaman bu üçüncü tekil iyelik eki. Şimdi örneğimizi çoğaltalım.
Onların yazıcıları, yazıcılarındaki larıleri üçüncü çoğul iyelik eki. Onun yazıcıları dersem üçüncü tekil iyelik eki. Çünkü önündeki sözcük çoğul değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Başka örnek veriyorum. Diyorum ki arkadaşlar bunun gömlekleri üçüncü tekil iyelik eki. Bunların gömlekleri üçüncü çoğul iyelik eki. Yolcuların bavulları üçüncü çoğul iyelik eki. Yolcunun bavulları dersem arkadaşlar bak yolcunun bavulları üçüncü tekil iyelik eki. Yolcuların bavulları üçüncü çoğul iyelik eki. Güneşlerin selamları üçüncü çoğul iyelik eki. Güneşin selamları üçüncü tekil iyelik eki. Bir ismin sonunda ını ini varsa ve size belirtme hal eki ya da iyelik ekini sorarlarsa arkadaşlar ilk ı, i, u, ü iyelik eki, ikincisi hal ekidir. Hiçbir zaman şaşmaz. Örnek veriyorum şimdi. Bilgisayarını, bak ını ini var. Doğru mudur? Devam ediyorum. Arabasını, devam ediyorum. Lambasını, bak sısı zaten her zaman iyelik ekiydi. Yani iyelik eki hal ekinden önce gelir arkadaşlar. Başka örnek veriyorum. Diyorum ki sırasını, bak sı, si, su, su iyelik eki ikinci ı'dan olmuş oldu. Hal eki olmuş oldu. Devam ediyoruz. Yürüyüşünü, bak ını ini ne olmuş oldu? İlk ı iyelik eki, ikincisi hal eki. Devam ediyorum. Kalemini, bak onun kalemini. İlk ı, i, u, ü iyelik eki, ikincisi hal eki. Tabii ki de senin kalemindese oradaki olay farklı olmuş olur. Şimdi arkadaşlar burada tahtayı siliyorum ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsim çokluk eki sinsi bir ektir. Neden? Çünkü arkadaşlar fiile de gelenler var. Aynı zamanda yapım eki görevi üstlenen lerler da var. O yüzden karıştırmayacağız. Peki nasıl? Şimdi bizim çokluk ekimiz eklendiği sözcüğe, ama bak dikkat et, isme, sözcük diyoruz ama isme gelecek ve birden fazla anlamı katacak. Evler, arabalar, dergiler, çocuklar, prizler, Başka bilgisayarlar, devamında duvarlar, yollar vesaire vesaire. Şimdi buradaki yollar normal gittiğimiz yol anlamındaki, bir şey göndermek anlamındaki yollar değil arkadaşlar. Burada önemli bir dikkat var. Peki dikkat ne? Arkadaşlar, özel isimlere gelirse yapım ekidir. Çünkü saygı, bak bir saygı, ırk, gılgil anlamı verir. Fatihler burada benzerlik anlamı verdi. Türkler ırk anlamı verdi. Ayşeler Ayşegil anlamını verdi. O zaman özel isme gelirse kesme işaretiyle ayırmıyoruz ve yapım eki görevini üstlenir diyoruz. Devam ediyorum. Bak burada zamir soylu sözcüğe gelmiş. Onlar. Burada da fiile gelmiş. Gördünüz mü? Buradaki lerler isim çoğul eki, buradaki lerler şahıs eki. Fiile gelen şahıs ekidir. O zaman şimdi örnekleri çoğaltalım. Diyorum ki arkadaşlar, onlar her gün yazı yazarlar. Yazmak fiil, o zaman şahıs eki. Yazarlar buraya geldi dersem buradaki yazarlar isim olduğu için ne olmuş oldu? İsim çoğul eki arkadaşlar. Devam ediyorum. Elektrikler isim çoğul eki. Gittilerdeki lerler ise şahıs eki. Şahıs eki fiile, isim çoğul eki ise isme gelir, unutmuyoruz. İlgi durum eki. Bak ÖSYM bunu kullanıyor. Tekrar ediyorum. İlgi durum eki. Çünkü ilgi eki ki'dir. İlgi durum eki ise tamlayan ekidir. Yani ın, in, un, ün. Kaynaştırma eki alırsa nın, nin, nun, nün. Ve en önemlisi istisnasını vereceğim. %90 ben ve biz sözcüklerindeki im eki tamlayan ekidir. Bakın bunu da kolay kolay kimse söylemez size arkadaşlar. Benim arabam derken benimdeki im tamlayan eki, arabamdaki m iyelik eki. Benim evim, benimdeki im tamlayan eki, evimdeki im iyelik eki. Bunu ezberliyoruz. Benimdeki im, bizimdeki im neymiş? İlgi durum ekiymiş. Bir istisnası var, onu da anlatacağım zaten. Ayşe'nin saçları, bak nın, nin, nun, nün. Benim evim, buradaki im ilgi durum eki, buradaki im ne oldu? İyelik eki. Tamlayan eki, tamlanan eki. Kitabın kapağı, bak ın, in, un, ün olmuş oldu arkadaşlar. Evet, eşitlik eki çok fazla karşınıza çıkmaz. C, C ekidir. Arkadaşlar gibi, e göre gibi anlamlar katar. İnsanca yani insan gibi. Bence yani bana göre. Ek eylemi gördünüz mü?
Hem isim çekim eklerinde var hem de fiil çekim eklerinde var. Zaten ek eylemde detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Ek eylem idi, imiş, ise, idir. Eğer isimde gördüysen mesela evdir, evdi, evmiş, bil ki ismi yüklem yapmıştır. Fiilde görürsen geliyordu, gidiyordu. Fiilde görürsen de şimdiden kulak dolgunluğu olsun diye veriyorum. Basit zamanlı eylemi birleşik zamanlı yapmıştır. Fiil çekim ekleri, kip ekleri, şahıs ekleri, ek eylem. Bunları zaten fiillerde detaylı olarak göreceğiz. Şimdi şahıs eklerini açmak istiyorum. Şahıs ekleri fiile gelecek. Neye geliyormuş? Fiile. O zaman şimdi gelmek eylemini bir çekimleyelim. Gelirim, gelirsin, gelir, geliriz, gelirsiniz ve gelirler. Yine başka bir eylem. Yaptım, yaptın, yaptı, yaptık, yaptınız ve yaptılar. Bir, buradaki gelmek, sakın para anlamındaki gelirde karıştırmayın. Gelmek, bak ım eki. İm burada neye geldi? Fiile. O zaman şahıs eki. Benimdeki im neydi? Tamlayan eki. Evimdeki im ne? İyilik eki. Bak üç farklı görevinden bahsettim size şu anda. Gelirsin. Bu birinci tekil şahıs eki. İkinci tekil şahıs eki. Üçüncü tekil şahıs ekinin herhangi bir, daha doğrusu üçüncü tekilin herhangi bir eki yoktur. Geliriz birinci çoğul şahıs eki. Gelirsiniz ikinci çoğul şahıs eki. Gelirler üçüncü çoğul şahıs eki. Bak gelirler. Perdeler dersen isim çoğul eki. Gelirler dersen, yaptılar dersen, gittiler dersen, içtiler dersen şahıs eki. Saatler dersen isim çoğul eki çünkü isme gelmiş. Burayı yaktılar dersen yakmak fiil olduğu için şahıs eki. Yaptım M. Yaptın, yaptı. Bak yaptık. Birinci çoğul şahıs eki K eki de olabilir ki görülen geçmiş zamanda K'yi alır. Bak burada ız, iz, uz, üz, burada ise K. Yaptınız ikinci çoğul şahıs eki, yaptılar üçüncü çoğul şahıs eki olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bu kampımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki kampta arkadaşlar sözcüğün yapısıyla devam ediyoruz. Lütfen ders notlarını edinmeyi unutmayalım. Kanala destek vermeyi unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.